Ben seni üzmekten korkuyorum.
Niye beni üzeceğini düşünüyor?
Çünkü bu sefer gerçekten aşık.
Ben seni incitirim.
Madem böyle bir şey var neden yüksek sesle konuşulmuyor? Ya da karşıysan neden kestirip atmıyorsun? Neden tavrını koymuyorsun?
Niye bu kadar öfkelisin çok merak ediyorum.
Öfkeli değilim.
Öfkelisin. Bana karşı, babama karşı.
Bihter mutsuz Peyker. O annene karşı bir zafer kazanmak için evlendi Adnan'la.
Ben bunları duymak için mi evliliğimi tehlikeye attım? Bunun için mi açtım kendimi sana bu kadar? Behlül'le evlenmeyeceksin. Kendini kandırma ne olur.
Yeter.
Bugün ne oldu Bihter? Nihal'le ne geçti aranızda?
Köşeye sıkıştım diyorsun, ben sana çıkış yolu gösteriyorum.
Gösterdiğin çıkış yolu değil.
Ya Nihal'in aşkına sahip çıkın, elinden tutun.
Ya da
Bu iş küçük bir şakayla başladı. Annemin ben bunların arasını yaparım iddiasıyla. İnan ki bu kadar basit.
Artık kimse senin canını sıkamayacak. Hiç kimse. Hiç kimsenin seni üzmesine izin vermeyeceğim.
Halit Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eserinden Aşk-ı Memnu. Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.